What is it you want, Mary? What do you want? You want the moon? Just say the word and I'll throw a lasso around it and pull it down. Hey, that's a pretty good idea. I'll give you the moon, Mary.
I'll take it. Then what?
Well, then you could swallow it, and it'd all dissolve, see? And the moonbeams would shoot out of your fingers and your toes and the ends of your hair.
Günaydın. Hepinize merhaba. Bugün dışarı çıkacağım Ares'le birlikte. Birkaç işim var. Şu an saat sabah 7 muhtemelen. Kalkacağız, Kadıköy'e gideceğiz. Benim işte coğrafya ödevim var. Onu halledeceğiz. Birkaç fotoğraf falan çekeceğim. <gasps> Anam bakın Elena geldi. <gasps> Gel gel.
Günaydın. Vlog mu?
Evet.
Günaydın.
Annem. Devam ediyorum. Sonra oradan bitkilerim var. Bitkilerime işte saksı, toprak falan almam gerekiyor. Sonra oradan da Ares'in işi var. Tırnaklarını falan çıkarttıracak. Sonra ya, görürsünüz. <laughs> Genel olarak hani gün akışı böyle olacak. <laughs> Outfit'im böyle. İşte bunu değiştireceğim. Muhtemelen okulun hırkasını alacağım.
Hava inanılmaz güzel. Ama hani öyle böyle değil. Aşırı hoşuma gidiyor. Baharı gerçekten çok seviyorum. Makyaj yapmadım bugün ve göz altlarım bayağı kötü. Ama yani çok da umurumda değil. <laughs> İşte öyle, şimdi yemekhaneye gidiyorum. Yemekhaneden tost alacağım Aras'la bana. Sonra servise geçeceğim direkt. Ama servis küçük ve sığabilecek miyiz bilmiyorum. Çok fazla kişi var gibi gözüküyor. Servis kullanacak. Şimdi Kadıköy'e geldik. Carmelo'da oturuyoruz. Boğa'nın önündeyiz. Abi inanmazsınız. Az önce cüzdanımı yurtta unuttum. Neyse ki ikinci bir servis vardı. İkinci servisle geldi. Yani yoksa gerçekten hani bitmiştim. Eyvah yani. Şimdi Sarı Dolmuş'la caddeye gideceğiz. Sarı Dolmuş durağına geldik. Muhtemelen dolmuşların dolmasını falan bekleyebiliriz. Öyle bir ihtimal var. Öyle.
<laughs>
Ha ay seni tanıştırmadım.
Who is that fine babe?
Merhaba.
Adın ne?
Ha, adım Ares.
Evet. Tamam, şimdi gidiyoruz. Rıhtım'ın oraya geldik. Günün geri kalanını da yine çekerim. Anlattım size. Caddeye geçince görüşürüz.
I fucked up.
Şimdi Göztepe Parkı'na geldik. Benim coğrafya ödevimi yapacağız. Yani coğrafya ödevim de işte böyle afet alanlarını bulmak ve oraların fotoğraflarını çekip oralarla ilgili araştırma yapmak. Şimdi işte göreceğiz, bakıyoruz. Arf arf. Şimdi ödevi bitirdik. Yani insanlara röportaj yapmam gerekiyordu. Yaptık. Şimdi botaniğe geldik. Botanikten bitkilerim için saksı ve toprak alacağım. Buradan sonra da kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıda görüşürüz. Bitki alışverişini yaptık. Ne aldım biliyor musunuz? 2 saksı aldım.
3 tane altlı kaldı. Çünkü biri bana.
Evet. Bir tane şimdi arkadaşım bana normalde yine Zeynep şey demişti. Solucanlı toprak al demişti ama kalmamış. O yüzden ben de aynen alternatif bir şeyler aldım.
Alternatifi bir şey.
Öyle. Umarım bitkilerimi bu sefer yaşatabilirim. <laughs> Şimdi az önce şey demiştim, kahvaltıda görüşürüz demiştim. Ama şimdi kahvaltıda görüşürüz. Şimdi Gran'a geldik. Burada kahvaltı yapıp ders çalışacağız. Hı?
Şimdi ders çalıştık, kahvaltı yaptık. Şimdi Kadıköy'e geri dönüyoruz. Kadıköy'de Ares tırnaklarını çıkarttıracak. Sonra şu an sarı dolmuşlardayız. Ben de Kadıköy'de işte ödev yapmaya devam ederim muhtemelen. Aşırı uykum var.
Ben büyüyünce mezarda olacağım.
Öyle şeyler söyleme.
<laughs> Videoda mıydın?
Evet. Hayır, videodan değil, direkt genel olarak öyle şeyler söyleme yani. Ne dediğini duydunuz mu? Çok üzücüydü. Şimdi tırnakçıya geldik. Ares'in tırnaklarını çıkartacağız. O kadar rastgele bir yere geldik ki. Hani direkt önümüze gelen ilk yere girdik. Bence çok komik.
Midye dolma.
Şimdi
Sıcacık lan.
Ares midyelerini dedim, tırnaklarını çıkarttırdı. Ve biz de Kadıköy'e midye yemeye geldik, indik. Change of plans, planda değişiklik.
Ben bunu nasıl açacağım?
Ne yapıyorsun? Niye öyle açtın ki?
Tırnağımı açamadım çünkü tırnağım yok. Ana onu atmasaydım keşke.
Niye?
<laughs> Bak şimdi göstereceğim.
Nereye atacağım ki? Şimdi bunu böyle giyeceğim.
Suratıma fışıkladı. Bak şimdi böyle yersin bir dolma bir dakika böyle.
Ha, biliyorum o anlamda. Neyse. Bana 3 yaşından beri midye dolma yiyorum. Bana midye dolma yemeyi öğretiyor.
Ben de aynı durumdayım.
Şaka yapıyorum. <laughs> Tamam. Şimdi bundan sonra ne yaparız bilmiyorum. Ama işte göreceğiz. Onları da çekeceğim zaten. Günlük vlog. Öyle. Görüşürüz.
Yapıyorlar. Cidden kapalı midyeyi açıp pilavla doldurup sonra geri nasıl kapatıyorlar?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Şimdi aynen Sushi Lab'e geldik.
Size geldim.
Beşiktaş'ta bir yer. Bence çok güzel.
Çok güzel ama bir tık tuzlu.
Aynen. Yani mecaz anlamda tuzlu.
Ha. <laughs> Evet.
Ama kameraya gelmen lazım. Birlikte çekiyoruz. İşte vapurla Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'ta yürürken işte böyle insanlarla konuştum. Okullar hakkında bilgi aldım. Üniversiteler hakkında. Bayağı iyiydi. Maskemi çıkarmayı unutmuşum. Gerçekten çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Hani mutluluğumu anlatamam. <laughs> İşte sonra şimdi geldik, oturduk, yiyoruz. Yani yiyeceğiz. Buradan çıkışta ne yaparız bilmiyorum. O zaman göreceğiz.
Şimdilik görüşürüz.
Merhaba. Vlog.
Kadir'i hatırlıyor musunuz?
Hatırlamayanlar Adana videosunu izlesin.
Aynen öyle.
Bak.
Ben sizi çekeyim mi?
Bak reklam da yaptım.
Yok, gerek yok.
Bak reklam da yaptım.
Evet, adamsın Kadir. Şimdi Sushi Lab'den çıktık. Kadıköy'e geri dönüyoruz. Orada da yine ne yaparız bilmiyorum.
Okey.
Yani orada okey, ha evet, okey falan oynayacağız. Değil mi? Oynarız.
Ne?
Okey oynarız.
Okey.
Oynarız canım.
Tamam. O zaman okeyde görüşürüz. Geldik.
Ben hep bunu yapıyorum.
Selam. Dün çekemedim çünkü Kadıköy'den İstanbul Veli'me gittim. Sonra orada yattım. Orada da çekmek biraz garip olurdu. Şimdi bu sabah pazar bugün yurda geldim. Şimdi Ares'le birlikte bitkilerime saksıya aktarıyoruz. Video bu kadardı. Yani günlük vlogtu zaten. Daha uzatmayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.